Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Luna Classic Coin'de güncel analiz yapıyoruz arkadaşlar. Şu an için güncel fiyatımız üç sıfır yirmi dokuz bin beş yüz otuz altı seviyesinde ve saatlik bazda alt Bollinger bandına iğneyi atmış olsak da tepkiyi almış durumdayız arkadaşlar. Alınan tepkinin boyutu yirmi dokuz bin yedi yüz kırk beş seviyesine kadar olma potansiyeli taşıyor. Kırması durumunda üst Bollinger bandımızı takipte kalacağız arkadaşlar. üç sıfır otuz bin üç yüz otuz dokuz seviyesinde üst Bollinger bandımız. Gün içi trade eden arkadaşlar varsa bu seviyeleri takipte kalabilirler arkadaşlar. yirmi dokuz bin yedi yüz kırk beş üzerinde tutunum sağlanmaya devam ettiği takdirde üç sıfır otuz bin dokuz yüz doksan dört seviyesi gelme olasılığı taşıyan bir seviye arkadaşlar. Yani gün içerisinde bu seviyeye kadar bir yükseliş görebiliriz. Kırıp üzerinde gerçekleştireceğimiz kapanış doğrultusunda saatlik kapanış yetmiyor arkadaşlar, onun için dört saatlik kapanış ge-, gerekli ve, e, ayrıca da bizim orta Bollinger bandımızda dört saatlikte otuz bin dokuz yüz doksan dört direnci desteklenmiş durumda, şu an için destekleniyor. Önemli bir direnç bölgesi. Kırıp üzerinde gerçekleştireceği kapanış otuz üç bin sekiz yüz yetmiş dokuzu getirir. Ancak belirttiğimiz kırılımla birlikte kapanış gelmez ise dostlarım, e, üst Bollinger bandından satışı yeriz muhtemelen saatlik bazda tekrar Luna Classic Coin'de yirmi dokuz yedi yüz kırk beş kırılımı sonrasında tekrar aşağı yönlü bir hareket görürüz arkadaşlar. Düşüş trendimiz devam ediyor. Düşüş trendi ne zaman biter? Yükselen tepeler yapıldığı zaman biter. Yükselen tepelerde genelde günlük grafiklerde çok güzel çalışmakta arkadaşlar. Ancak saatlik grafikte de bir yükselen tepe verecek olursak size otuz bin üç yüz otuz sekiz seviyesi üzerinde kapanış görülmesi gerekiyor Luna Classic'te. Onun dışında Luna Classic Coin için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur dostlarım. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.